Hanımlar merhaba. Bu videoda sizlere kolay peynirli tart tarifimizi vereceğiz. İşte malzemeler. Tart hamurumuz için unu, yoğurdu, kabartma tozunu, tuzu ve bizim yağı bir kabın içine alıp iyice yoğuruyoruz. Şimdi iyice yoğurduğumuz hamuru biri küçük, biri büyük olmak üzere bıçakla ikiye ayırıyoruz. Parçaları yuvarlıyoruz. Büyük olan parçayı tezgaha un serperek merdane ile açıyoruz. Burada tartımızın tabanını yapıyoruz. Şimdi hazırladığımız tabanı kelepçeli kalıbımıza alıyoruz. Kenarlarını parmaklarımızla iyice bastırıyoruz. Şimdi harcımız için beyaz peyniri ve ince kıyılmış dereotlarını biraz karıştırıp içine yumurtalarımızı ekliyoruz. Hazırladığımız karışımı tabanın üzerini kapatacak şekilde döküyoruz. Tartımızın üzeri için küçük hamur parçamızı alıp yine un yardımıyla açıyoruz. Bir bıçakla şeritler kesiyoruz. Bu şeritleri tartımızın üzerine kafes şeklinde yerleştiriyoruz. Kafeslerin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Daha yumuşak bir tart için yumurta sarısının içine 2-3 yemek kaşığı süt ekleyin. 175 derece fırında 40 dakika pişiriyoruz. Kolay peynirli tart servisi hazır. Afiyet olsun.